Maça giriyorum. Tam gaza giriyorum. Hatta
Ne yapıyorsunuz gençler? Ben de iyiyim. Beni mi bekliyorsunuz?
Abi burayı çizdirmiş.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
O kaza izi. Ya.
Abi Instagram açacak mısın?
Atayım mı?
At abi.
Çekebilir misin? Hadi sağ ol abi.
Tamam mı?
Abi Alparslan abi bir de bana soğuk yapıyor. Mesaj atıyorum. Görüldü atıyor. Hiç şey yapmıyor
Eğer görüşmezse ben telefonda kırarım.
abi ya.
İşte takip etmeyeceğiniz o zaman.
Ben küçük değilim galiba. Sen daha iyisin abi. Allah razı olsun.
Ya ne demek, ne demek. Hadi görüşürüz. Var mı bir isteğiniz? Hadi görüşürüz.